Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kentin değişik noktalarında şok uygulamalar yaparak kural ihlali yapan araç sürücülerine ceza işlem uyguladı. İki gün boyunca yapılan uygulamalarda beş bin yedi yüz bir araç denetlendi. altı yüz yetmiş dört araç sürücüsüne bir milyon iki yüz otuz üç bin dört yüz yetmiş iki T L idari yaptırım uygulanırken dört araç trafikten men edildi. Bir şahsın alkollü araç kullanmaktan ehliyetine el konuldu.
Tamam. Seksen değil de doksan.